And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Orada Kaiser'e karşı invade'e direkt gidebiliriz.
Ben ben şeyim.
Bir dakika lan ben bu
Orman gösteriyor bana.
Ben Jinx'im. E, e,
Tamam bir çekil.
hepsini siliyorum.
Discord'dan bana bir şey attı ondandır. Attın değil mi?
Atarken konuşma bari.
Evet, atak full C C'miz var. Bırt ağzına sıçayım, bir şey atma bir daha. O sıkıntı yok. Sadece ses sesi şey oluyor. Sesi pinkleniyor, normali yok.
Kes kes.
Ananı avradını, onlar da aynı şeyi düşünmüş. Ama bırtımız yok, evet.
Bir dakika.
Sıçtık abi şu an. Çık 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 çık.
Bak şimdi ben enayiyim. Beni çek.
Aynen seni direkt gebersinler orada.
Efe benim rolüme girsene oğlum. Oha mükemmel.
Geri zekalı.
Ne oldu, vaz mı geçtik?
Ben de Morello çekeceğim.
Gelsene.
Gidiyorum sola ya.
Ya çeke... Ya B C şart mı her maça?
Hayır oğlum.
Tospik.
Harbiden bütün maçlarda P C var.
Tospik.
E, gidiyoruz. Ya dalacağız mı dalmayacağız mı? Sola gitmem lazım.
Ya git git.
Totem atmam lazım.
Şirin Tospik'im benim. Şirin Tospik'im benim.
Efe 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 Efe.
Şirin,
<laughs> Tospik, tospik.
Şirin
Bak.
Bir insanoğlu şuraya
Tospik'im benim.
Bak.
totem koyar ya.
Bak. Bak ben de tospiyim bak.
Şirin Tospik'im.
Bak ben de tospiyim.
Tospik, Tospik. Şirin Tospik'im benim.
Bence iki tospikle oyunu kazanırız.
Gel bir kafanı seveceğim gel. Gel bir kafanı seveceğim.
Ya bırt trolleme.
Mehmet iki tospikle oyunu kazanmamız yok mu?
Tospik'im. Tospik diyesim geliyor neden? Hatırlıyor musun Efe bir kere Tospik diyordu Mustafa abi sürekli.
Ne tost lan? He o tost.
Mustafa abi şey dedi. Bir daha Tospik desene dedi. O günden sonra Tospik demedi.
Ama şimdi dedim.
<laughs> Sıçtım Mehmet. Bunu söylemeyecektim.
Adam niye bu- geride oynuyor?
Yo.
Benim ağzıma sıçarsın sen.
Bir dakika lan Kayncan.
Ne?
Kai'Sa'nın W'su iki yüz vurdu abi.
Ben sen W hayvan gibi. Sen mavi çaldırdın değil mi?
Abi iki yüz vurmaz diye çarp atmadım. Nasıl iki yüz vurabiliyor abi ya?
Adamlar ne zaman totem attı amına koyayım?
Atmadılar ki.
Abi nasıl iki yüz vurabilir? Daha level birsin ya. Vurmaz diye mal gibi baktım abi W'nun gelişine ya.
Öldüm Mustafa abi.
Nasıl iki yüz vurabilir oğlum? W... Of.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Döneriz, geri döneriz.
Ya. Aa çok güzel çok güzel çok güzel. Bariyer aldık.
Bariyer mi? Bariyer değildir o.
Flash yok bunun.
Bitkinlik.
Etkinlik de değildir. He.
Çok saçma abi.
Flash yok.
iki yüz nasıl vurabilir ya?
Kai'Sa'nın W'su şey ormana daha fazla vuruyor.
iki yüz de vurmazsın oğlum. iki yüz ne? iki yüz.
Şaka gibi ya.
Gerizekalı o ben miyim?
Vurmaz diye mal mal baktım mavinin suratına.
Güzel meme.
Sola ezildi. Direkt yani.
Güzel meme.
Kayn direkt öne geçti abi direkt.
Kişiden
Hiçbir şey yokken ortada.
Ama sen tanksın yani. Tanklarını kullansan.
Hayır bak Kayn'ı Mehmet durdurabilir.
Ya tank ne adam Darkin olsa tankta mı kalır?
Adam beni base'den çekti.
Nasıl lan?
Ay amına koyayım.
Olur öyle arada.
Ee bu da öldü.
Vlad
Dua et aim yok.
Değil mi?
Oğlum karakter ikiye bir at.
öldü.
<laughs> İki bir attım dedi.
Çok iyi. Kayn bir kill daha aldı ya. Ya Kayn içine durdurabilir ama bak.
Uf, kule buradan vurdu ya.
Mustafa abi var. Mehmet var.
Kule çok kötü. Durdururuz bu arada. Sıkıntı değil.
Yani hiç sıkıntı değil.
İşe dönüyorum ben. Sen hala te...
Bana soru işareti.
Bak helal. Her zaman şurada totem olsun lütfen bırt. Sürekli buraya totem at. Buraya atma, buraya at.
Neden? Neden?
Bırt.
Neden?
Sola totem
Ya T P atacak.
Teleportum var.
totem.
Abi her türlü üç ve üç alırız.
Giremez miyim sence?
Ki Vladimir beni de tutamaz ki.
Onun ağzına bir.
Dur bu arada
Da
Girdim.
girersiniz.
totem yok da.
Girdin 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 girdin.
Gel Mete. Mete vur şuna.
Onu kesseniz var ya. Flash var mıydı Mehmet?
Öldü bu arada.
Yok yok flash yok. Ha.
Helal lan.
Oğlum farmlar.
Farm otuz sekiz tane farm geldi.
Mete vur. Olduk. Olduk. Girdik karambole girdik. Keser beni. Kayn.
Kan.
Mete.
Kaymıyor.
Of of.
Ne yapıyor lan bu? Vlad oynamayı bilmiyor.
Vlad'ı bırak.
Kayn
Kayn.
Tamam tamam Vlad bilmiyor, sıkıntı yok. Efe T F ne?
Efe keşke harbi T P atsaydın Efe ya.
Bunu sesi söylemiş o adamla savaşıyordum.
Ya işte sesinin
Yani kontrol etmedim.
Abi işte sesli sıkıntısı var.
sıkıntısı o.
Oğlum kulaklık alsana bir tane.
Kulaklığı vardı.
Koş BİM'den beş T L. <laughs>
beş yüz kere attın adamla savaşıyordum. Bak attı.
Hayır mikrofon olması lazım. Oğlum binde beş liraya mikrofonu bulamaz.
Ya olursun BİM'den.
Bulat emin misin
Neyin olursun?
Benimki BİM'den.
bilmediğine Efe? Efe Kayn olabilir bak oralarda.
Evet. Ben artık Nautilus'um.
Oha Efe. Oha ama.
<laughs> Bence inandım. Bence inanıldım.
Ne yapıyorum bak onu yaparken Efe git buradan gel buradan. Ya da, ba ya da bazen ben çıkayım bottan soloya git.
Ben base atıyorum.
Anlıyorsun yani o taktiği yapalım.
Aynen.
Onu kimse yemez işte.
Adam Q atacağımız, senin Q atacağını zannetsin adam ve flash atsın.
Ben şeyinim.
Oğlum çok zekiyim yine. Anasını avradım.
Mehmet bir daha kesmemiz yok mu?
Kesmedik ki bir kere kestik. Mustafa da kesemedik onu.
Olsun. Bir şey olmaz.
Gel Mete.
Tüh be.
Mete Allah seni kahretmez. Kara etsin Allah seni kara.
Üzmüşler. Totem atsanıza, totem atsanıza. Şimdi altı olacağım.
Efe ultim var.
<laughs> Ne yapayım, baitleyeyim mi?
Yani çıktım ulti atarım diye de. Gitti galiba.
Mustafa Ejder girersen geliriz. Çünkü daha çünkü
Kayn var Kayn.
Kayna Mehmet var. Artı teleportum var,
Hayır
Hayır Kayn gitti.
bait at.
oğlum orada var karşımda.
Ejder'e gitti.
daha demin baktım yoktu Ejder'de.
Man, sıfır manayım, çalamam. Sıfır manayım.
Ben geriye çıkana kadar ölmememiz gerek. Bu Morde S'yle ki şey, bozuyor ultimi.
Tamam tamam sıkıntı yok, ben şeyim şu an.
Ben enerjimi fullledim.
Shen sola mı?
Kontrol totemini kırsan oğlum, görüp de kırmıyorsun ya kafanı.
Oğlum o kadar erik yedim hiçbir şey olmamış. Mehmet sana erikler.
<laughs> Canım filan.
Oğlum ene o kadar erik yedim boşuna mıymış?
Harbiden manası. <laughs> Mehmet'e gitti oğlum. Enerji olarak dönüştü. <laughs> Enerji olarak dönüştü mü? Ya Kayn git artık ya. Ya Mete nereye kaçıyorsun?
Sıfır manayım, sıfır manayım. Tamam aldınız, tele telep atmama gerek bile yok.
Ha teleport mu var? Tuttum onu.
Kes bunu.
Hmm.
Al bunu Jinx, al bunu Jinx, al bunu.
Lüksün alabileceğini sanmıyorum Mehmet.
Ben kestim alamazsın diye. Ee, Berk.
Ya birbirinize kill salmaya çalışmayın.
W.
Alın direkt killleri.
Evet bu arada bu maçlarda öyle salınacak maç değil.
Ben dönerim bunları.
Q'm var. Bekle bekle Q'm var.
Aslında teleport mu atsam?
Tuttum. Öldü.
Ulan bırt var ya sen, bırt var ya sen. Amına koduğum barda Vlad yok.
Kaç. Kaç.
Keseriz.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Alma altı level.
Bana yapar. W manam olsa ben hiçbir şey. Ejderha bak Mehmet.
Çık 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 Mete çık Mete.
Mehmet ejderha bakma. Ele, ejder. Mustafa ejderi gel diyeceğim de Kayn.
Ejder alamayız. Sola gidiyor.
Dur totem atayım bari. Yol ölmem. Mete base at kanka base. Basa var ya basa. Atışı plaka.
Flash'ı gitti bunun.
<laughs> Acaba.
Tamam o free kill benim işte.
Tospik.
Flash yok.
Tospik, Tospik. Bu arada Vlad'ı ben yine keserim.
Oğlum niye Ramus'a bakıp da Tospik aklıma gelir? Kaplumbağaya benziyor Mustafa abi ne yapayım?
Neyse ben bir şen olayım.
Tospik olsun oğlum. Dans edersiniz.
Yani ben artık Tospik'im.
<laughs> Tospik. Bak, evet yedi bu arada.
yedi galiba bu.
Sen Tospik'sin zannet. Tospik olduk çocuğun ismi. Ay Ramus'un ismi.
<laughs> I am Tospik. Ramus elli üç.
Mustafa bir şey mi? Sen on sekizine girdin değil mi?
Mustafa bu adamın totemi yokmuş. Kendi lane'ime gank attım anasını.
<laughs> Aşağıdan gidiyor ya. E, öldü galiba. Bak yine kaçar ki ulti.
Tele Bird de totem atsana.
Altı olalım bekle.
Arkaya totem atsana.
Totemim yok.
Cana bak.
Tarayıcım yok.
Ah.
Şunu sal bana, sal bana.
Tutuşturma A D C'ye attım ya. Jinx'e iki kill verdim ona.
Ben de attım.
Geliyor Efe.
Ultim yok ya. O güzel oldu.
Önce yakalayıp beni bulmaları lazım.
<laughs> Hep
Ben şöyle
Dal dal
yoruldum ya.
geçeyim mi beyler?
dal dal dal. Ama öyle tamam.
Şunu kır, kırak şunu.
Hayır ultisi varmış.
Ha ben öldüm.
E, Jinx ult.
Jinx gelirse alır ikisini de.
Geç düz vuruş.
Tamam güzel.
Na, siz nane yemediniz mi? Hey.
Gel gel alak alak. Şş, şş.
Yediniz.
Gel gel ejderi alak, gel ejderi alak.
Mete'nin
Ejder alın ejder.
Sıfır canım.
Jinx'te full bomba kullanması peki?
Gel gel Mete gel Mete gel.
Evet karakter öyle kullanıyor zaten.
Manası bitmiyor herhalde. Efe base atsana.
E, ne? Kim kimse yok ki. He orada var.
Mustafa gelsene çabuk.
Olsun şu an.
Az önce attım.
Ha gelsene çabuk yanına T P mi atayım?
Q at. Buradalar buradalar.
Yatıyor oğlum, çaldırım kime çaldıracak?
Bekle vurma vurma. Bekle buradalar buradalar vurma.
Çek çek çek.
Ultim on saniye. Morde burada.
Tamam Mustafa geldi. Vur yavaş yavaş.
Almıştınız şu ana kadar ya.
Mustafa çok! Mustafa çok! Çarp çarp! Ay.
Ultim beş, dört, üç, iki, bir.
Mustafa. Tospik var ya sen.
Olamıyorum. Kaç gold lazım? otuz iki tane base'e bekle.
Agresif oynayan red'im var. Tamam.
Totem, totem, totem.
Her base'e
Adam Darkin olmuş.
Totemim yok.
gittiğimde alıyorum. Nerede arka?
Olsun olsun. üç üç de can çok fazla A P'miz var.
Pusuyor olabilir A B C bir yerde. Ben burada pusayım da. Görmez o salak.
Değil mi?
Görmemiştir görmemiş.
Kayn A D C'de.
Totem attınız mı?
Berk çekiyor.
Totem attınız mı?
Aynı A D C'de mi? Ben buradayım.
Totem?
Totem yok mu?
Artık totem Mete.
Burada var, burada var, burada var, burada var. Sıkıntı yok.
Bu da var, kör müsün?
He. De o yetmez.
Ben varım A D C'de.
E, götümden mi çıkan?
Tamam.
Kayn galiba Yampiri alıyor.
Her türlü şu şeyin ulti
Ee, Kayn burada. Mehmet.
Tamam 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 bırak devam etsin.
Ultisi var.
ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Vardır bu götün ultisi.
Yok.
Efe tut Efe.
Hayır yok. Vlad da var.
Mete Mete taktiğe gel. Mete çabuk gel buraya.
Tutamam. Geldim.
Kestiriz.
Geldim, kestik kestik.
Abi çarp attım.
Çarp attı Efe. Efe.
Hop geldi.
Bu da öldü öldü öldü. Bu da öldüm.
Ya.
Kodum please.
Tut. Ona basamazsın kardeşim.
üç bir altı.
Öyle bir şey.
Aha.
Öyle bir şey yok.
Çık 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 mı?
Hop easy clash. Allah'tan videoyu almışsın da.
Lan geç artık şuraya.
Oğlum yalnız. Aman ya. Ya.
Abi çık artık, o kadar hasar yiyorsun ya. otuz gündür duvarda adam.
Of.
Hop öyle bir şey yok. Mehmet var da ben varım orada.
Biz hasar yediğimiz gibi atıyor duvardan adam yirmi
Ben nasıl?
Ki zaten gerek yok.
gün geziyor.
Yo Mete öyle bir şey yok.
Kai'Sa'ya dive'ımız yok mu?
T totem at, Mete totem at, Mete totem at.
Kai'Sa... Çıksanız oradan, uzaklaş uzaklaş.
Tamam uzaklaş Mete, uzaklaş Mete, uzaklaş Mete, uzaklaş. Mete uzaklaş.
Aha B C de geliyor.
Adam kontrol totemimi öyle bir taktı ki.
Ben çıktım. Burada Yampir de var.
<laughs> Hop bizim totemimiz. Ben bir level öndeyim artı farmlarda da öndeyim.
Şunu ben aldım. Base atıyorum ben, base atıyorum artık yeter. Oğlum maçlar çok iyi geçmedi mi yalnız? Çok zevkli de geçti.
Dur daha kazanmadık ama.
Yo bunu kazandık bu
Kazandık.
Kill'de bayağı öndeyiz ama.
arada.
Ama kill'de öndeyiz şimdi. Her şey olur.
Mehmet kazandık.
Ejder'de değil miyiz?
Mustafa nereden döndürdüğümüz maçlar var aslında.
Kazandık. Ama sen trollediğin için.
Şimdi bana gank gelecek Kayn. Aynı fake atacağım.
Ö- ölmedi Mehmet.
Geri gidiyormuş gibi fake atacağım.
Mehmet o adamı kes artık ne olur ya. Sıkıldım, üç oldu.
On canla on canla kaçıyordu.
Ha.
Kayn'a dikkat et Mehmet, hemen girme.
Efe.
Koyuna dikkat et Mehmet, tamam koyuna dikkat et. Yanlış bastım. Çok az çıkılır mı piç?
Hayır,
Ha.
O ultim olsa keşke.
Hmm, keşke kazanıyoruz demesin.
Abim W yanlış attım.
Senin beş olmaz.
Kafam karıştı diye sıkıyorum.
Adam kendini fake, kendini fake attı ya. Şimdi böyle işi. Hayır ama atacak. Atmadı.
Işınlandı ama.
Q'su gelecek, atacak Mehmet.
Geldim Mehmet, geldim Mehmet, geldim. Geldim
Mete gel.
Ya Mehmet var ya.
geldim geldim, öldü o, öldü.
İttir ittir ittir. Ya abi sen ne ara geldin?
Elametli olabilirler ha.
Ya şimdi hop.
Ben Rammus'um ki.
<chuckles> Kestim.
Ben Rammus'um ki diyor, sağda Mustafa abi geliyor.
Hop benim kill'im.
Keşke ben alsaydım.
Aa, keşke salsaydım.
Toplardım.
Normal oyun sandım bir ara oyunu biliyor musun?
Ya e, Mehmet öldü. Me Efe flash. Efe ışınlar ışınlar hepsi öldüler.
Telepo yok. Yok, solaya attım.
Ulti atmam ki
Teleport attım.
Oğlum ulti attım da öldü adam ama.
İlk defa teleport attım, onu solaya kullandım.
Ya. Ya. Abi Kayn
Ulti attım da öldü ya.
Tamam tamam ben şenim.
çıkmıyor bizim şeyimizden ya.
Şenim.
Kayn çıkmıyor ya.
Şenim ben şenim şenim. Sıkıntı yok, ben şenim.
Yok abi önde de oynamıyoruz.
Oğlum çok kastığı için sana geliyor.
Ortada.
Efe oraya dalmasan iyi olur bence. Efe beş kişiler. Ya dört kişiler.
Efe ölürsün.
Efe öldün.
Flash'ı olmasa
Ya.
Dedim oğlum oraya girilmez.
Kayıs, Kayısı flash. Kayn çok geride sandım.
Yok, kilde öndeydik artık değil.
Ayrıca kulumun flash'ını atmasaydı.
Gitti oyun.
Hala öndeyiz. Alamet farkını aldık.
O kadar.
Mustafa midaç midaç direkt bitsin.
Bir de açtırtmaz Vlad.
Bir daha açmışsın Vlad var.
Açar niye açtırtmasın? At direkt zaten gider o kuleye.
Abi Kayn, Kayn çok sıkıntı ya. Bana da hasar vuruyor ipne.
Bekle Mehmet bekle.
W'sunu atacak. Eh. Çok bek.
Aç da at alameti at ya. Direkt üç saniyesi var. Mehmet aa kulenin kuleye zırhınız lazım, orada alacak.
Sabah.
Yok alamayacak. Kule bir farmlar.
Ona vurmasın, ona vurmasın oyun.
Çık çık
Geliyoruz biz de.
Aa ejder ejder alev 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 alev.
bırak ya.
Mi mi? Morde kuleyi alacak.
Alev.
Kayn gelirse yok oluruz.
Hayır ya. Şimdi mor, morde solo da farm yapıyor.
Hiçbir şey olmaz. Ben Kayn'ı standdan çıkarmam, hiçbir şey olmaz.
Işınları var Morde.
Ben bir etrafa bakıyorum.
Mete gel. Çek şunu ya.
Bak bak.
Ne yapıyor?
Ha, Kayn geldi.
Tamam bekle. Tamam E'si bitecek.
E, yok.
Tamam bekle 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 bekle.
Aa kestik mi malı?
Hmm.
Tamam bekle bekle, vurmasaydık keşke.
Stunladım Kayn'ı be.
Kayn'a odaklandım.
Ben aldım amına.
Stunladım Kayn'ı ya.
Zınk!
Ne kadar şey
Sen de gelsen ee, öyle bir şey yok.
Morde ne?
Bir tek ben mi öldüm? Hı?
Sen öldün mü? Hop.
Bayağı ağzıma vurdu be.
Ya. Geliyor Mete
Ne çık teleportum yok.
Kayn geliyor.
Kayn geliyor. Mete Kayn geliyor.
Teleportum yok. Teleportum yok.
Benim de ultim var.
Yok Mustafa abimiz var. Mustafa abimiz var.
Ha, Efe'nin teleportu yok.
Abimiz bizim abimiz.
Gel. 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 Sen sıçtın. Hadi kolay gelsin Kayn.
Ee, sen nane yemedin mi?
Hadi eyvallah.
Yedi.
Değil şimdi Kayn.
Kai'Sa'yı yakalayamayız ki.
Tamam ben artık ponçikim.
Çık çık.
Morde mi de ışınlanla mı geldi?
Yo koşu koşu.
Normal inmiştir adam.
Bak totem işe yarıyor. Bak bak bak. Yeni, canımı yeniliyor.
Totem atın da artık.
Oğlum adam skill tutturamıyor ya.
Al hep.
Ya acıyorum şu an Morde'ye. Kan
Rammus'un diye uzaktan vuramadım.
Ya acıma <laughs> morde.
Acıma yetmini. Bak Mehmet sana bir tane
Counter'ım diye aldı gerizekalı mal gibi kaldı.
Mehmet mesaj ver bak. Acıma yetmini. Yetmini.
Ye
Yetmine.
<laughs>
Gelip çalması
Güzel güzel. Bu
Bekle Mehmet Rammus.
yok mu peki?
oyunda kazan.
Kontrol totemini kırmaya geliyor ya.
Bekle Mehmet.
Efendim.
Abi sen
Kırdı ya. Yok kıramadım oğlum.
Efe, Efe, Efe.
Ben Nautilus'um, gel lan V S.
Ha.
Tamam bekliyorum.
Kaçıyor bom.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Panik atağı var herhalde.
Ben vurdum onu. Aa Kayn burada lan.
Al bunu. O ne lan?
Geliyorum. Ama çok uzun.
Sadece Kayn mı?
Hadi Vlad'a tamam da B'de yok be.
A F K değil oğlum, tamam.
Hmm.
<laughs> Mehmet'i nasıl blokluyor lan? Flash attı ya. Kestiniz onu bu arada. Ben
Kayn nerede?
Ha, o küz gibi can çekecek.
A D C ışından atayım mı Kayn'la beraber base'e gideyim?
Hop görüşürüz.
Ben oraya kayna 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 kayna. Anasının nikahı Kaysa.
Nereden vuruyorsun ya? Oğlum oraya niye flash attın?
Oraya niye girdin oğlum?
Kesti.
Geldim geldim geldim. Hiçbir şey olmaz.
Uzaktan vur diye. Aha kesti.
Kesti.
Hayır nasıl kestin?
<laughs>
Yes aldık be. Bak nasıl yemin ederim çok iyi.
Sat hero'su ya.
A D C oğlum saat kilosu diyor ya A D C'nin.
Yemin ederim ne yaptın ki sen orada?
<laughs> Belki önce stun'dan sonra ha.
Biliyorum biliyor.
Ya Mustafa abi. Kaç yıllı ya, yıldan be ne oldu lan bana?
Tabi tabi tabi.
Atmayın flash.
Lan ben neredeyim?
Lan
<laughs> Evet, güzel sattın
görüşürüz. Sen niye
Adam bir F
Mehmet ha.
ulti attın ki ama?
Seni korudum, sana Q attı B C.
Oğlum.
Kaç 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 kaç
Topladı mı Jinx'i?
Oynadık oynadık burayı
Jinx
kaç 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 kaç.
oynadık.
Ağzıma vurdular, öldürün artık. Şu ölsün de.
Canın full lan, neyin ağzına vurdun?
Ha canım full. Kayısa'yı tutmam yok mu?
Tut da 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 da.
Ama sen kimsin? Ölüme çıktı ya. Ha, öldüm.
Aynı anda cidden flash.
Kule ananın ağzı kule.
Öldün he.
Kuleyi
Öldün.
<laughs>
kapatmaydım.
Bak şimdi bunlar nasıl işe yarıyor izleyin.
W hasar vurması bekliyorum.
Bak bak.
Tam E atıyordum. B C aldı beni.
Dört bak dört tane pot bak Efe dört tane pot izle bak şimdi nasıl iş
Gel buraya kardeşim dedi.
<laughs> Afiyet olsun orospu çocuk.
yapıyor.
<chuckles>
<laughs> Adam sadece pot ya. Aa, aç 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 aç. Bak.
Aç, niye aç aç.
Aha.
Tamam kestim ben bunu.
Ultisine dikkat edin de. Ne olur ne olmaz. Bana atar şimdi ananın.
Ya gene mi aynı senaryo? Allah belanı.
Ya of.
Efe ne yapıyorsun Efe?
Efe. Efe.
Çok güzel stun attım lan. on saniye bak şey yapın dalmayın totem at be totem at.
Diğer ejdere gelirim ben.
Yok kaç defa tutamazdım ya? Bu salak atsın. <laughs> Allah Allah.
Evet totem var mı zaten? Tamam teleport atıyorum.
Kaçtı oğlum daha yeni attı hepsini.
Diğer ejdere gelirim.
Mehmet ne yapıyorsun orada?
otuz saniye, otuz saniye.
Geldim ben.
Girdik gir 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 ejdere gir.
Morde'nin ultisi
Vlad mide Vlad mide Vlad mide gir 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 gir.
Morde'nin ışından olabilir.
Ama burada totem var.
E flash.
Tam burada yaptığımız iyi oldu.
Aha gir. Ee,
Ha, tuttum tuttum tuttum.
Morde gelemez. Morde gelemez. Morde gelemez.
mükemmel bir ulti.
Ya Mustafa çarpı atsan.
Kaynmış o giren kayn olduğunu.
Ben orayı çok iyi tuttum. B C'yi, Kayn'ı.
Ya. Bir şey bitirmemiz lazım.
Neyse bitiririz ya bu arada. Bu ne?
Alamadık mı?
Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bu neymiş?
Ultim var. Morde burada.
Mehmet niye ulti atmadın?
Yeni geldi. Ay, otuz saniye diyorum.
Ya Mehmet ya.
Efe siktirtme beni lan.
Bak aynısı bana yapıyordu işte. Flash'ım yok, adam diyor niye flash atmıyor? Gerizekalı.
Hadi bitirelim.
Ya çıktı gitti adam ya
Trollüyorsun böyle.
Burada öyle burada.
kışkırtmadan.
Arındır var. Arındır.
Aa, teleport attım orada.
Tamam Mustafa abi <laughs> sekiz yedi yüz yirmi.
Sat sat sat. Heh,
Ananı.
Saat Mehmet de.
Mehmet de öldü. Mehmet de öldü.
He Mehmet öldü he. He öldü.
Mehmet öldü ya.
Gider yalnız ha oyun böyle.
Yok.
Mehmet.
Helal lan.
Bir şey diyeyim, gelin hepimiz adamların hepsi ortaya gitsin.
Mehmet.
Hepimiz dalalım kulelere.
Mehmet ayakkabı almazsa gel böyle. Sen bir taze ayakkabı alır bari lan.
Mehmet. <laughs> Niye ayakkabın yok?
Abi ölümsüzüm galiba.
Niye ayakkabın yok senin? Aa, iyi oldu.
Ayakkabı almak için base atacaktım, ışından attım.
Burada oğlum
Neye gelecek?
Evet, o da diyor ki plan yapsa da yakalansam.
kayda gel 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 gel.
Dediğim yerden gelecek oğlum. Ben bunda da valet var.
<laughs> Burada. Oha! <laughs> Oha lan! Ya.
Ya oğlum. Bende de kainlik var yani. Sadece Mustafa abi de yok biliyor musun?
Ölmeyin.
Ama öleceğiniz ha, tek kalmayın öyle.
Ay, dalmayın.
Bana da öyle geliyor ama.
Jinx yok bir kere.
Ultim yok. Dalma dalma ultim yok.
Jinx yok. Aa, Efe öldü.
Ya Efe ya.
Hmm.
Efe Zhonya lazım sana.
Tamam şu kaynı çıkardık mı?
Tamam.
Gerisi kolay.
B C niye bu kadar çok vurdu?
Ee, beyler. Beni adam oynuyor aldı. <laughs>
Bir şey koyun, Jinx'i korumamız yeterli bence.
Kayna vurun, kayna vurun.
Beyler.
Ya Mete sen nasıl öldün?
<laughs> Tospik, tospik. Öldüm ki. Yo ölmedim. Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun oradan geçtiler mi?
Kule var orada.
Aa biri öldü.
Allah Allah.
B C'li şey burada, Jinx burada.
Hı, şimdi bak bakayım oradalarmış. Şimdi gel bakayım. Hı?
Yampiri almış.
Gelin pusak gelin pusak gelin. Setan.
Enayi misin birader sen?
Sana hiç Q'ya gerek yok. Q'yu kime atarız? Aha şunun gibi salaklara atarız.
Baron, baron alabiliriz. Yok yapma, satmayalım. Tamam.
Yo aldı. E W atacak direkt.
Güzel W.
Şu kayna da. Yine Berk İlter çok güzel oynuyor. Ama tabii.
Bırt adam kaçtı. Bırt.
Evet, tamam.
Bırt niye girdin oğlum oraya?
Bal, bal.
Oğlum girmedim ben adama Q attım siz geliyorsunuz diye.
B C direkt Q atar buraya. Çıkın oradan.
Şey deneyim mi? Yok.
Hayır.
Her türlü fazlayız abi, Baron'a girsek ya. Ya da Baron fa-, Baron fake'i versek.
Alırlar oğlum sizi alırlar alırlar. Bu, bu var ya.
Baron fake'i versek.
Onlar ejder'e gidiyor da
Kayn var Kayn.
Ha, ben yine.
yampiri var yampiri.
Yüzde yüz alırlar oğlum Kayn var.
Yo yo ejdere gel, ejdere gel.
Ejder'e geldi ejder'e.
on iki saniye var. Ejderi beş saat tutun.
on saniyem var. on saniye adamları ifşalar.
Evet bulut alırlarsa G G bu arada. Çok net söylüyorum.
Yine bekliyorlar orada abi, adamlar sadece ejderi bekliyor ya. Totem bak.
Şunu kırsana.
Girmeyin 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 ya girmeyin.
Tamam. Peki ya.
Oğlum bence direkt ezi.
Ay girmeyin oğlum girmeyin diyorum.
Erittik oğlum.
Bu sefer çarpını düzgün yapman lazım.
Ya at çarp direkt. Güzel, bu da öldü.
Hah. İçimde.
Efe ulti attı mı öküz gibi hızlı koşacak. Evet.
Ulti aldı.
O beni ulti aldı ya.
Oy!
Tamam öldü Kay.
Respect.
Ben Morda'ya vuruyorum.
Bu da bana vuruyor.
Morde gene ölmedi.
Morde ağzıma vurdu benim.
Oy.
Ben niye tek başıma kaldım ya?
Alamadık mı? Cidden alamadık mı fight'ı?
Yok alamıyoruz oğlum ya.
Hayır. Oha.
Seni kesti o. Düz vuruşa bak.
Direkt
Adamlar daha baron almadı.
Kayısa'yı yakalarsak var ya.
Kai'Sa beni aldı ya.
Yok.
Yakalarım da.
Oğlum keşke atmasaydın W
Mehmet Mehmet.
Adam yok ki.
ya.
W atmasaydın evet olabilirdi.
Aa Vlad. Vlad on dört level mı ne?
O sana geliyorlar.
Teleport attım arkaya. Jinx'in Jinx'in yanındayım.
Ay ananın ağzıymış.
Tamam Jinx yok, Jinx yok, Jinx yok. Abi oynayalım.
Yakaladım ben de.
Aa, aa Mustafa'ya girmiş. Klonuma girdi sandım.
Kışkırttım.
Bu
Bitti,
Bitti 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 bitti.
Kai'Sa bir şeyler yapabilir.
bitti. Oğlum çok güzel teleport attım yalnız.
Buna vur, buna gitme adama, gitme adama git.
Oğlum çok tehlikeli şeyler yapıyorsunuz.
Tamam güzel.
Efe kolonuna ulti atabiliyorum.
Ciddi misin?
<laughs> E
Evet.
Hadi hadi hadi.
klon ölünce ne oluyor?
Atma o zaman.
Ne yapıyor?
Atma.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Vlad için free kill
Zhonya'm var.
Bak öldü.
Sıkıntı yok, bu da öldü. Bitti bitti maç bitti maç bitti.
Vur vur.
Bak, vur kuleye vur, vur kuleye vur.
Vur vur. Kuleye vurmayan çocuğu olmasın.
Vurt buna vur, vurt buna vur, vurt buna vur, vurt buna vur.
Ne yapıyorsun?
Ya İbne Bey.
Bana vuruyor iki kulede ya.
Beyze beyze beyze. Yok beyze değil. Tamam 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 çıkalım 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 çıkalım.
Efe kuleye vur. Efe sen merkeze vur.
Çıkalım bu canla neyine vuruyorum?
Şimdiki hedefimiz Baron işte.
Şimdi alabiliriz ki, direkt alabiliriz ki.
Tamam şu an base.
Bir şey diyeceğim aslında. Efe ile biz buradan gitsek var ya hiçbir şey yapamazlar bize Efe.
Şuradan mavi lazım bana.
Efe.
Oğlum siz mal gibi gittiniz kuleye vurdu. İki kule tanklayabilir misin? Küçücük bir Jinx'sin sen.
Küçücük.
Küçük bizim.
Var ya.
Ben şu an Baron'a
Benim jungle'ımı çok döndünüz yalnız ben levelde gerideyim şu an.
Evet evet Mustafa abinin jungle'ını gö- döndüğünü görmedim ben. Bir kere kaplumbağa gördüm, o da Tospi'yi alıyordu.
Şunu amına koruma.
<laughs> Kaplumbağa girdi bana tost bir alıyordu.
Tamam gir hadi. Ne yapıyorsunuz?
Emin miyiz?
Emin gibiyim de.
Korkutma.
Çok hızlı gitti adamlar.
Şöyle bir şey atsam, şöyle bir şey atsam. Aha kay.
Bir şey diyeceğim, fight'ı kazanıp Baron'a girmemiz lazım. Şu anda onu...
Direkt fight'ı kazanırsak oyun biter.
Fight'ı kazanırsak oyun biter.
Geliyorlar. Ya pusu kuracağız. Berk gösterme.
Siz iki kişi orada dolaşmasanız oğlum. Tek yiyeceksiniz ikiniz de.
Öldü.
Tut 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 tut. Yat aşağıya.
Ne?
Aa, hayır.
Güzel aldık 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 aldık.
Attım ulti, attım ulti.
Mehmet aldık Mehmet devam et.
Tamam tamam.
Ananı satayım.
Tamam kesemez kesemez kesemez.
Kayısı'yı tuttum.
Güzel.
Beyler. Burada bir küçük bir şey var.
Yatın aşağı. Aa bu ne lan?
Tamam bu öldü bu öldü.
Çok korktum.
Tık.
Orada bir anda çıktı değil mi? Ya. Oha.
Koş koş
Oğlum
Bitir bitir bitir.
koş koş koş.
iki yüz canım var. iki yüz canım var.
Çok iyiydi abi, G G.
Bir anda morde çıktı içinden.
Oğlum minyon niye kesiyorsun?
Morde'nin de
İnventory açık.
Morde'den direkt flash attım. Eee, ultisi sınırı maviden geçemedi.
dört, altı, yirmi beş.
Bitir, direkt bitir, direkt bitir, direkt bitir.
üç, üç. Aa, ben bıraktım, kendi kendine gidiyor.
Ben bitireceğim de öleceğim ama.
Aa neymiş?